Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Yani bence Selin çok gereksiz kıskançlık yapıyor. Orhan'ın onu sevdiği çok belli. Yüzüğü kaybetmiş kaybetmemiş ne fark eder yani? O sadece formalite değil mi zaten? Asıl önemli olan uğruna her şeyi feda edebileceğin gerçek aşkı bulmak.
Ya ben Fatih'in yerinde olsam Selim'le Zeynep'in Ertan'la görüşmesini çok kıskanırdım herhalde ya. Ertan da Zeynep'in en savunmasız anında çekip gitmiş. Bir de yıllar sonra çıkıyor, doğduğundan yeni haberdar oldu. Çocuğu üzerinde hak iddia ediyor. Yok ya, ben kıskanırım.
Kıskanırım çünkü seven kıskanır. Benim olanı başkasıyla paylaşmayı aklımın ucundan dahi geçiremem. Benim ya benim. Benim erkeğim. Benim sevgilim. Kıskanmayacağım da ne yapacağım? Ama böyle tatlı tatlı kıskanırım. Dozunu bilerek.
Kıskanırım çünkü paylaşamam.
Kıskanırım çünkü seviyorumdur. Benden önce kurduğu düzeni bozmadan hayatı ikimiz için şekillendirmek isterim.
Kıskanırım çünkü kıskanmak kıskandığın kişilerle paylaştıklarını tekrardan paylaşamama korkusunu içerir. Kıskanmak kaybetmekten endişe duymanın bir göstergesidir. Bu yüzden değer verdiğim herkesi, kaybetmekten korktuğum herkesi kıskanırım.
Kıskanmanın çünküsü münküsü yok. Benim damarlarımda asil bir kıskançlık kanı akıyor. Açıklayamam yani. Sevdiğimi ben kıskanırım. Bakamaz, sevemez, konuşamaz. Benim sadece benim, kimse görmesin onu. Başkalarına soyut, bana somut. Bu kadar, bitti. Çünküsünü anlamam.